Güncel tariflerden herkese merhaba. Bugün harika bir tarifle geldim. Özellikle akşamları böyle çayın yanında şöyle kıtır kıtır bir şey isteriz ya, ya da böyle çayın içine şöyle banacak bir şey. İşte bu tarif tam da size göre o zaman. Hadi gelin buyurun yapmaya başlayalım Selanik gevreği. Öncelikle kabımın içine dört adet yumurtayı aldım. İyice şöyle bir çırptım. Biraz köpürmeye yakın hemen şöyle dört yemek kaşığı böyle sıcağa yakın bir suyum vardı ve azar azar karıştırarak onu da ekledim içine ve tekrar karıştırmaya devam ettim. Böyle iyice köpürdükten sonra bir çimdik şöyle tuzu da attım. Yine onunla şöyle iyice bir karıştırdım, köpürttüm ve bir su bardağı şekeri koydum. Tekrar karıştırdım. Ve hemen şekerle de köpürttükten sonra yarım çay bardağından bir parmak eksik, yani elli gram kadar da eritilmiş tereyağını ilave ettim. Bir yemek kaşığı sirke ilave ettim ve tekrar iyice yağın ve sirkenin bütün malzemeye karışmasını sağladım. Hemen eleğimi aldım. Bir su bardağı unu içine koyarak şöyle bir eledim ve tekrar bir su bardağı daha alarak eledim. Siz şimdi unda farklılıklar gösterebiliyor biliyorsunuz ama siz kıvamına bakın. Eğer kıvamı biraz daha cıvık olursa bir yemek kaşığı daha ilave edebilirsiniz. İyice bunları da karıştırdıktan sonra tabi arasında da kabartma tozu da kattım arkadaşlar. Ve tekrar bunları iyice şöyle karıştırdım ve evde hangi meyveler var şimdi? Hangi meyveler varsa onu koyuyoruz. Şimdi üzüm olmazsa olmazlardan benim için Selanik gevreğinde. Şimdi kayısı vardı, ben biraz şöyle beş altı tane kayısı doğradım. Hemen şöyle yaban mersini vardı, yarım çay bardağı kadar onu koydum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar Antep fıstığı vardı. Biraz fındık parçaları vardı, şöyle bir çay bardağı kadar. Yani elinizde ne varsa arkadaşlar onu ilave edip şöyle güzelce bir karıştırabilirsiniz. Ceviz de koyabilirsiniz. Siz nasıl arzu ederseniz arkadaşlar. İyice karıştırın. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde meyvelerimizin dağılmasını sağlayalım. Ve sonra şöyle kare bir borcama arkadaşlar güzelce bir dökelim. Ve spatula yardımıyla güzelce her tarafına şöyle eşit bir şekilde yaymaya çalışalım. Sevgili arkadaşlar, bir dahaki videolarımda da sizlerle beraber olmak için kanalıma eğer abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese şimdiden çok çok teşekkür ederim.
yüz yetmiş derece fırında kırk dakika kadar pişirdim ve çıkarttım. Şimdi bunu hemen soğuması için ben, e, hemen borcamdan alıyorum ve şöyle tahtanın üzerine duruyorum. Şöyle yaklaşık en az şöyle kırk beş dakika kadar, kırk dakika kadar bekletelim. İyice bir soğusun. Soğuyan kekimizin hemen altından kağıdımızı alıyoruz ve, e, üç parçaya ben bölüyorum arkadaşlar. Kekimiz soğuk olunca daha güzel kesilecektir. Benim kek birazcık ılık. Ama yine de kesiliyor tabii, dağılmıyor. Ve daha sonra böyle incecik dilimler haline getiriyorum. İsterseniz bu kenarından da alabilirsiniz. Ve tekrar dilimlediğim keklerimi fırın tepsisine güzelce teker teker koyarak tekrar bunu fırına göndereceğiz arkadaşlar. Şimdiden bile kokusu gelmeye başladı. İnanın böyleyken bile çok lezzetli. Yani fırından da çıkar çıkmaz bitmeye hazır bir Selanik gevreği. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Koyun kutularınıza, güzelce saklama kaplarınıza. İstediğiniz zaman çıkartın çayın yanında. Banıp banıp yiyin. İnanın dışarıdan almaya hiç gerek yok. İstediğiniz meyveleri de zaten siz katıyorsunuz içine. yüz seksen derece fırında yirmi dakika kadar bekletmeniz fanlı olacak tabii ki. Bekletmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beni buraya kadar seyreden arkadaşlara da teker teker teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.